The curb, what's that dirt all in my house? Hey, hey, she better get sweeping, yeah. I did not.
No.
We lit, yeah. Do jacket on me like Paddington did, like Paddington did. Yeah, hey, baby, I think I'm a foe. Yeah, that's why you can cut for my soul. Yeah, fuck it, okay, then let's roll. Yeah, she rolling up back while I drop.
Oh shit.
Yeah, my hand on the back, nice and slow.
Pardon dayı.
Yeah, I'm taking this shit to the top. If you got any problems, well, don't let me know.
Tamam.
Head to the east, babe, slow down.
Oh, baba baba.
Yeah, I don't got rides, but I drive fast, just show now. Yeah. What is she worth? Vintage shirt and the top down.
Woohoo! Oh yeah.
Yeah, I don't got words, but I put work just to make sounds.
Oh yeah. <laughs> Oh yeah.
Yeah. Kick to the curb, what's that dirt all in my house? Yeah, okay, well I'm back in the.
Yolun ortasından gitmeyin.
That was fire, bro. Wow.
Hey, chill, I'm still going, I'm still going. Hey, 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 hey. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, cash out like Cardi, throw a party with your mommy, I can tell that she want me, cause I'm saucing in this bitch, saucing in this bitch.
Ne? Hangi video? Ha, güzel.
Frenleri de değiştirdin değil mi?
Yok, onlar sadece ön fren değişti. Ya kadro, ayna kol, ruble zincir, onlar kaldı. Öyle. Sen neleri değiştirdin diyorum.
Bende ne değişti? Dün arka fren değişti. Önün kaliper değişecek. Pedal, maşa. Bu kadar. Şimdilik.
Daha şimdilik, ileride gör. Kaç yıllık bisikletin?
Aynen öyle. Tek yaprak yapmayı düşünüyorum ben. Arkada 11-12.
Bisikletin kaç yıllık?
Bir yıl.
Benimki 3 yıl. Ve 2,5 milyar üzeri masraf yaptım buna. Normal.
Yani.
Bir aspin gelir mi? Atlayalım bakalım.
Yavaş gel, yavaş, yavaş gel. Yavaş gel.
Önüme atladı abi.
Ya ne olursa olsun yavaş git. Tedbirli git. Çocuk olur işte bak bir anda çıkıyor.
Daha ne kadar yavaş gidecek çocuk adam.
Bisiklet yolu var. İnan biz de 5 dakika bir yerde oturmuyoruz. Niye size yol açacağız diye. Sizin rahat bir şekilde gelip gitmeniz için. Yayaların sizin yolunuza da ayırmaya çalışıyoruz. Ama nereye kadar var? Ama işte vatandaş ne yapalım? Ha siz rahat binin, rahat gezin diye bunları yapıyoruz ama yapabildiğimiz kadar yapacağız. Ha dikkatli, koçum dikkatli gidin. Hızlı, sürat boş verin. Zaten gezmeye gelmişsiniz ya. Yavaş yavaş, aheste aheste. Kafanızı göre takılın. Başınız ağrımadan evinize gidin.
Kalabalık oluyor bu saatte.
Kalabalık oluyor. Çocuk bir anda fırladı. Kimin önüne fırladı? Senin mi?
Bizim yanımıza geldi.
E o zaten yavaş gidiyordu, ben gördüm yani.
Ön kaldırdı.
Tamam, ön kaldırdıktan sonra.
Ben dedim yavaşla dedim.
He.
Çocuktan burada frene bastı.
Ha işte bizim sırtımız dönük ya. Süratli geldiğini düşündüm. Çocuk bir anda fırladı.
Evet.
Onun da suçu. Çocuğun da suçu. Ama işte yavaş ki.
Anneler babalar hiç sahip çıkmıyor ki abi.
Ya
Ya biz uyarıyoruz yani söylüyoruz.
kaç tane çocuk dahil oluyor? Oğlu anası. Anası da babası da. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sizler dikkatli olun.
Ben şey dedim.
Hadi devam edelim yaralanmaya.
Kuşum atı şurada.
Hadi gidelim. Bu ne oğlum?
Nem var ya.
Ha, bir de deniz suyu çarptı herhalde.
Shirt and the top down, yeah. I don't got work, but I put work just to make sounds, yeah. Kick to the curb, what's that dirt all in my house, yeah. She better get sweeping, yeah. Had a nice evening, had a nice little lady to a demon. She would feel passionate, shit, so we passionately did all of the things that be asked on the list. She for the homies right after we lit. Do jacket on me like Paddington did, like Paddington did. Yeah. Baby, I think I'm a foe, yeah. That's why you can cut for my soul, yeah. Fuck it, okay, then let's roll. Yeah, she rolling up fast while I draw. Yeah, my hand on the back, nice and slow.
Bekle bekle. Abdullah abinin bu.
Yeah, I'm taking this shit to the top.
Bekle.
If you got any problems, well, don't let me know. Head to the east, baby, slow down. Yeah. I don't got rhymes, but I drive fast, just slow down. Yeah. What is she worth? Vintage shirt and the top down. Yeah. I don't got work, but I put work just to make sounds. Yeah. Kick to the curb, what's that dirt all in my house? Yeah. Okay, well I'm back and I'm better. Yeah, making plays, the map on the cellular. Bumping this on the regular. I'm a cash maniac, I'm telling Yeah, wait till it's actually selling you. Wait till I'm actually ahead of you. In front of the line, I ain't smelling you. I got older, two riches and digits and minuses fuck, so I probably won't get it. My head out the window, I'm bumping my shit. That my laces be tucked, 'cause these bitches be tripping. I wanna rock on my double ray pigeon. Sending this shit and I'm burning your kitchen. The temperature rose 'cause the J that they listen. Like I'm D-Rose, I got hot for a minute. Like, why don't they see, mama? Yeah, I know what they need, mama. Yeah, I'm trying to feed mama. Yeah, but I do not see commas. It always gets worse when I see trauma. Yeah, I'm trying to plead not it. I'm trying to meet got it. Yeah, say I get mean not it. Asking me if he take apology letter. Rapping this shit, man, my talking get better. She got too hard at the pocket, my sweater. Words got too harsh, had to stop for a pleasure. I feel so wrong, so I stop, gotta get it. Gotta make sure I got guap for my children. Now the whole year already feel like I'm winning. Finish up your lens, I fit all of my vision. Yeah, head to the east, babe, slow down. Yeah, I don't got rides, but I drive fast, just slow down.
Ahmet. Bak. Büyük bir fotoğraf çektirelim, tamam mı? Herkes tekteker yapabiliyor mu?
Kaldırmak kaldırırız da.
Yapamıyor, o yapamıyor.
Kaldırırız ama gitmek yok.
Kısa bir süreliğine.
Kısa bir sürede yaparız.
O zaman sen telefonla fotoğraf çeksen bir tane.
Aynen, herkes teker.
Burada mı?
Bizim önümüzde aynen.
Kapak mı yapacağım? Oğlum şey gidemez ki herkes.
Ya uzun süreli gidemem ama.
Kaldırıp geri iniyorum.
Olsun yani.
Bir saniye giderim, 2 saniye giderim.
Fark etmez ya.
Arkadan arabalar geliyor.
Geliyoruz.
Aç.
3, 2, 1. Kaldır kaldır.
Arkadan arabalar geliyor ya.
Bir şey yapmazlar ya, neyse.
Kaldırma olmaz ki şuraya aldım diyorlar.
Evet, şu an çok riskli bir durumdayız arkadaşlar.
Work just to make sounds, yeah. Kick to the curb, what's that dirt all in my house?
Aha, buradan güzel kapak çıkar.
Hey, she better get sweeping, yeah. Had a nice evening, had a nice time, a little lady to a demon. She would feel passionate, since we passionately did all of the things that be asked on the list. She for the homies right after we lit.
Oh shit.
Yeah. Threw jacket on me like Patty,
Pardon dayı.
Baby, I think I'm a foe, yeah. That's why you can cut for my soul, yeah. Fuck it, okay, let's roll. Yeah, she rolling the dice while I draw.
Tamam.
Yeah, my hand on the back, not too slow. Yeah, I'm taking this shit to the top. If you got any problems, well, let me know. Head to the east, babe, slow down.
Çok iyi.
Yeah, I don't got rides, but I drive fast, just slow down. Yeah, she work, bitch, shirt and the top down. Yeah, I don't got words, but I put words just to make sounds. Yeah, kick to the curb, what's that dirt all in my house?
Ne oha, bak bura güzelmiş, evet.
Yeah, okay, when I'm back in the better. Yeah, making plays, keep the map on the cellular. Bumping that on the regular. I'm a cash maniac, I'm telling you. Yeah, wait till it's actually selling you.
Dustbin. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraf çekilmeye geldik. Aslında bizim yaptığımız yanlış bir fotoğraf makinesiyle olur bunlar. Neyse, olduğu kadar.
Aynen öyle.
Geliyorum. Tamam.
To feed mama, okay, but I do not see commas. It always gets worse when I see trauma. Yeah, I'm
Old ya spin. Ah, kurtarmadı. Bir tane daha geliyor.
Daha mı yakın?
Bayağı yakınlaştı aynen. Tamam. Buradan değil mi? Adam. Bayağı dik lan. Tekteker yokuş çıkma. Hop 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 hop. Aa. Geldik yine kuru fasulyenin faydalarına. Oh yeah baby. Arkadaşlar geçen buradan geçmeye çalışırken hafıza dolmuştu. Maalesef burayı çekemedim. Ama gördüğünüz üzere bura böyle. Oh yeah.
Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup.
Woohoo. Oh yeah.
I'm going mainstream. Damn.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Okay guys.
I'm going mainstream.
Oh yeah. <laughs> Oh yeah. Adam yapıyor bu işi.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Sağ mı?
Just saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at. Where they at? I'm the new pop, all I do is rap though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Oh yeah. Yolun ortasından gitmeyin. Hayata bak be. Az önce gördünüz arkadaşlar.
What is she worth? Vintage shirt and the top down, yeah, yeah. I don't got words, but I put work just to make sounds, yeah, yeah. Kick to the curb, what's that dirt all in my house, yeah. Hey, she better get sweeping, yeah, yeah. Had a nice evening, yeah. Turn my little lady to a demon. She would feel passionate, shit, so we passionately did all of the things that be asked on the list.
Bu kadar da.
She for the homies right after.
Evet, su sırasına girdik.
Abi soğuk su alabilir miyim?
Alamazsın kardeşim.
Alamıyorum.
<laughs> İzin vermiyoruz.
Yüzümü göstermiyordum ama hadi göstereyim yüzümü.
Bak gösterdim artık, yapacak bir şey yok. Evet, bugün harika bir gündü. Harbi diyorum ha.
Bu adamı takip edin beyler bak.
Yani felaket bir gündü. Oğlum korktum yemin ediyorum, videoya baktım. Dedim o son yeri kaydetmedi herhalde. Sonradan fark ettim sondaymış.
Buyur abi. Soğuk su abi. Nasıl? İki tane alacağım.
Grah grah grah. Evet, şimdi suyumuzu aldık. Ha?
Keşke evlerimiz yakın olsa.
Harbi ama ya. Evimiz niye yakın değil?
Ben
Coğrafya her türlü kader ama. Bizim mahallede kimse yok biliyor musun?
bizde de kimse yok. Ben mahallenin en iyisi.
Bunlar da arkadaşlar. Ekip böyleydi bugün. Video bu kadardı.
Bu kadardı arkadaşlar.
Var mı demek istediğim bir şey?
Abone olun.
Abone olun öyle. Sizin var mı demek istediğiniz bir şey?
Like atın. Abone olun lan.
<laughs>
Yorum yapın.
Ha?
Yorum.
Yorum yapmayı ve
Paylaşın.
her boku yapın amına koyayım.
Paylaş.
Bak adam ağır konuştu.
Beyler bak. Bu adama da habire abuk subuk sorular sormayın.
<laughs> Sorun değil.
Adamı yormayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeah, I don't got rides, but I drive fast, just show now. Yeah, yeah. What is she worth? Vintage shirt and the top down. Yeah, yeah. I don't.